Bugün yeni mikrofonumla Roblox şey oynuyoruz. Neydi lan bunun adı? Rainbow Friends. Gördüğünüz gibi böyle şeylerimiz var. Ben bunu daha önceden biliyorum zaten. Bu oyunu bilmeyen var anasını satayım. <laughs> Neyse bu oyun işte çok çocuksu bir oyun. Allah. Oğlum ben eğilemiyorum. ODD World. Ve bunu bizim Pitch Red değiştiriyor. Oğlum bak burada kaçırılan ben olursam. Hayır. Ben gidiyorum. Lan götürmeyin beni, ne alaka. Aha gittim. Beyler gittim. Olaya bak. Welcome. Kaç tane oha kırdı her yeri. Bloklarım düştü. Tek yapman gereken onları bulmak ve geri koymak. Koymuyorum lan sana. Mi 800 gibi bir şeydi. Ama güzelle benziyor. Şu an burnum ona değiyor. Burnum mikrofona değiyor. Değil mi? Senin ben. Lan. Lan. Sağ ol. İyi, teşekkürler. Umarım bir şey bir şey. İyi, şunu alacağım. What the nesin lan sen? Diyeceğim dediğim şey şu. Oyunu indirip sadece DLC'sini çekeceğim. Yani oğlum ben bir daha konuşmayayım. Ben bir daha konuşmasam daha iyi bu. Neyse işte. Tamam anlatayım. FNAF Security Breach'i alacağım. Tamam mı? Alacağım oyunu. Ama normal oyunu çekmeyeceğim. Sadece DLC'sini çekeceğim. DLC daha güzel çünkü. Yani ilk oyunda bilmiyorum. Yarısını ben koydum zaten. Aa burada bir tane daha varmış. Soldan bir anda çıkarsa altıma sıçarım bu arada. Bir kere ben buradan bunu alacağım. Burada yeşil sürekli bekliyor. Orada gelen bir tane karı var mıdır la uşağım diye. Aa dur lan, son iki tanesi bende zaten. <laughs> Hop. Oğlum direkt bitti lan bu.
Hey yo Mr. Orange. Araya gitmememiz gerekti. Orada bize direkt jumpscare atıyor. Kurtçuk yok. Tox. Foxy. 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 İşte. Hop ne alırsın. Ah!
I woke up in a new Bugatti.
Şey. Aha taktılar. Sonunda. Euzubillahimine şey. Neler olur bu olmamalı. Utu. El fenerleri burada. Muhtemelen bunlara ihtiyacın olacak. Ben yüksek kaliteli el feneri şey yaptım da. Ver bakayım. Şimdi yüksek kalitesiz yapsam. Ha. Ama yüksek kaliteli istiyorum ben. Oğlum. Böyle daha iyi zaten. Oh shit, orada. Aha ver. 9 tane. Karşım gider misin? Geçeceğim. Neyse geçmeye gerek yok. Ben buradan giderim o zaman. Eyvah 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 eyvah. Abi yüksek kaliteyi kapatıyorum ya. Bu ne oğlum? Ben buradan. Burada pil yok. Niye acaba? Burada mısın? Yok değilsin. Ay ay. Arkadaş birinize bulsun, bir tane ben buldum ancak ya. Bu adam buradan geçecek ya. O koşturmadan hemen şu küçüğüm bak şunun var ya bak şuradan gelecek büyük bir ihtimalle. Bak bunun boğazına tutacaksın, yerden yere vuracaksın, bir bok yapamayacak.
Woke up in a new Bugatti. I woke up in
Oh! Vallahi buldum. Abi bitti. Oyun bitti, hadi. Pokumu ye. Şu anda ölürsem bu arada var ya o kadar korkarım, ay, o kadar ağlarım ki. Aha. Hepsini ben topladım lan. Ezikler. Oğlum sesim gitti lan. <clears throat> Evet, işe geri döndüm. Oğlum ancak böyle bağırırım. Güç tekrar açtığın için teşekkürler. Ama seni salmayacağım diyecek büyük bir ihtimalle. Ödül olarak hepinizi bırakacağım. MVP benim şimdi. Tamam, aldım. Bu ne? Ha, ben de aktardım. Şurada yatayım bari. Bir. Aha. Uyuyor. He, balonları patlatacağız, dur. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biz ventte kaçıyoruz bildiğin. Aa. Kaç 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 kaç. Lan gelsene gerizekalı. Hava kabını. Aa, kafamda bakın ne var. Lan salak da. Aa, sıkıştı lan. Adam içeride kaldı yalnız.
Aha! Şero. Görünüşe göre onları hafife almışım. Kolaydı. Ez. Her şey daha da delirmek üzere. Ne alaka? Gözleri nasıl? E ben kazandım. Benim Robux'um nerede? Robux verin bana. Robux verin. Bakayım 520. Bunu alacağım ya. Bunu mu alsam?
In a new Bugatti.
Neyse, bugünlük video bu kadar. Rainbow Friends'i bitirdik. Oynayıp bitirdik. Artık yeni bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.